Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Allah iyilik versin inşallah. Arkadaşlarım, bugün bahçemde pırasam olmuştu. Onları yoldum böyle taze taze, görüyorsunuz. Pırasalar. Bahçe pırasası. Bunları pişireceğim arkadaşlarım. Beraberce pişirelim dedim. Şimdi bunları güzel bir doğrayayım, yıkayayım. Pirinçli pişireceğim arkadaşlar. Böyle üç kaşık da pirincim var, üç yemek kaşığı, onu ıslattım. Öyle işte beraberce pişirelim arkadaşlar. Şöyle bırakayım sizi. Pırasaları bir doğrayalım. Taze taze arkadaşlarım pırasalarım mis gibi. Şu bıçak daha kesiyor. Onu alayım. Pırasa kendi bahçemde eker yetiştirirsem pişirip yiyoruz arkadaşlar. Yoksa pazardan çok almıyorum. Böyle yaprakları falan taze. Şunlara bakın arkadaşlar. Yemyeşil tazecik. Biraz da hamurum var. Mayalı hamur. Onu da bunun yanına taze tavada bazlama yapacağım. Ekmek. Mayalı hamurdan. Mayalı ekmek deriz, bazlama deriz arkadaşlar. Onunla birlikte tüketiriz pırasamızı. Pırasamın içine normalde havuç da koyuyordum arkadaşlar ama bugün havuç koymayacağım. Sadece pirinçle pişireceğim. Yerken de e, yağı da zeytinyağından kullanacağım.
Şimdi güzel bir yıkayayım pırasalarımı arkadaşlarım. Çamurları iyice gitsin. Pırasa yemeğine limonlu, sumaklı çok severim arkadaşlarım. Ekşili. Güzel oluyor. Evet arkadaşlarım. Şimdi şöyle zeytinyağımı döküyorum. Çoğu kişi soğan doğrar arkadaşlar pırasaya. Ama ben doğramayacağım. Sadece bahçe pırasamın kendi lezzetiyle pişireceğim arkadaşlar. Yağımın içine biraz şöyle bir yemek kaşığı kadar salça koyuyorum arkadaşlar. Zeytinyağlı, salçalı, pirinçli bir bahçe pırasam pişsin bakalım. Yağla salça biraz kavrulsun. Pırasalarını atacağım arkadaşlar. Şimdi pırasalarımı atayım içine. Biraz da pırasalarım kavrulsun.
Pirincimi attım arkadaşlarım. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı da tuz. Şöyle üzerine geçecek kadar da biraz su koyuyorum arkadaşlar. Pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlarım. Şimdi de bazlamalarımı açıyorum. Mayalı hamurumdan yaptığım bazlamalar. Tazece pişirelim yemeğimizin yanında. Tavamda pişireceğim arkadaşlar. Sizin günleriniz nasıl geçiyor arkadaşlarım? İnşallah iyi geçiyordur. Arkadaşlarım videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. İnşallah güzel beğenirsiniz videomu. Elimden geldikçe bir şeyler yapıyoruz işte arkadaşlarım. Evet, pırasam burada pişiyor arkadaşlar. Ben de bazlamalarımı pişireyim. Bu ocağın gözünde bu tarafa aldım. Pırasayı oraya aldım. Ocağımı buraya yaktım. Tavamı. Bazlamalar da pişsin güzelce.
Bazlamam kabarıyor arkadaşlarım, bakın. İçini çeke çeke pişiriyor. Güzel oluyor böyle şiştiği zaman. İçi de rahat güzel pişiyor, hamur kalmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Rabbim tümümüzün kazançlarımızı bereketli eylesin. Afiyetle yedirsin arkadaşlarım. Ağız tadıyla, sağlıkla inşallah. Yemeklerimizi. Bakın arkadaşlarım, kızardı bu yüzü, çevirdim. Boğazıma bir gıcık oldu, kusura bakmayın, öksürdüm arkadaşlar. Bu pişmiştir. Ay. Bir su içelim. Ne güzel bakın arkadaşlarım. Kabara kabara pişiyor. <clears throat> Hop, o da geçti. Bunu da atalım.
Gördünüz arkadaşlarım. Böyle işte arkadaşlarım, pırasam burada pişmeye devam ediyor. <clears throat> Ben de bazlamalarımı pişiriyorum. Can dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.